Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı yeni kabinede Dışişleri Bakanlığı'nın başına geçirilen Hakan Fidan, analistlere göre uzun yıllardır Türkiye'nin çevresindeki sahada belirleyici olduğu politikaların asıl uygulayıcısıydı. Bu nedenle şüphesiz atamalar arasındaki en dikkat çeken isimlerden biri. on üç senedir Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı. Göreve geldiğinde dönemin İsrail Başbakanı Ehud Barak'ın kaygı verici bir gelişme olarak yorumladığı Erdoğan'ın 'sır küpüm' dediği isim Hakan Fidan. Gelin kendisini daha yakından tanıyalım. Öncelikle Hakan Fidan hakkında elimizdeki bilgilerin sınırlı olduğunun altını çizelim. Biyografisi hakkında MİT Başkanlığı'nın internet sitesindekiler dışında fazla bilgi yok. bin dokuz yüz altmış sekizde Ankara'da doğdu. Kara Kuvvetleri Muharebe Okulu ve Kara Kuvvetleri Dil Okulu'ndan mezun oldu. Muharebe İstihbarat Astsubayıydı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bir dönem Almanya'ya gönderildi. Oradaki NATO karargahında Süratli Reaksiyon Kolordusu'nda üç yıl görev yaptı. Aynı dönemde üniversiteye gitti, siyaset bilimi bölümünü tamamladı. iki bin yılında da OYAK Genel Kurulu'na üye seçildi. Bir yıl sonra ise ordudan emekli oldu. Akademik kariyer için önce Bilkent Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladı. Tez konusu istihbarat, başlığı ise dış politikada istihbaratın yeri. Aynı üniversitede ara vermeden doktoraya da devam etti. Bu kez tez konusu daha farklı nitelikteydi. Bilgi çağında diplomasi, enformasyon teknolojilerinin uluslararası antlaşmalarının doğrulanmasındaki rolü. Kendisini tanıyan kişiler onu sakin ve analitik düşünen biri olarak tanımlıyor. Ayrıca uluslararası ilişkiler doktorası yapması da Dışişleri Bakanlığı için önemli bir avantaj. Fidan yüksek lisans döneminde Avustralya'nın Ankara Büyükelçiliği'nde siyasi ve ekonomik danışmanlık yapıyordu. Doktora eğitimi sırasında ise Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na getirildi. iki bin yedi yılında bu görevden ayrıldı. Daha kilit bir görev olan Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığına atandı. Görev alanı ise uluslararası güvenlikti. Yani hem askerdeki görev alanlarına hem de akademik kariyerindeki çalışma başlıklarına uygundu. Siyaset ve Dışişleri Bakanlığı bürokrasisiyle bu dönemde tanıştı. Başbakan Erdoğan'ın yurt dışı gezilerindeki temel isimlerden biri oldu. Bu sırada Dışişleri Bakanlığı ile Başbakanlık arasında adeta köprü görevi görüyordu. Artık daha kilit görevler için adı geçmeye başlamıştı. Bunlardan biri de Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteriydi. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün kendisini bu göreve istediği biliniyordu. Ama o başka bir kurumu tercih etti. Doktora tezinde de örnek vaka olarak çalıştığı Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'na gitti. Uzmanlara göre uzun yıllardır devlette görev aldığı için devlet deneyimi çok yüksek. Haliyle devletin bütün işleyişine hakim bir isim. Fidan daha iki yıllık Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı iken Çözüm sürecinin öncüsü olan ve devlet görevlileriyle Kürt siyaseti arasında sonradan Oslo görüşmeleri olarak adlandırılacak olan görüşmeler vardı. Görüşmeleri dönemin Milli İstihbarat Teşkilatı yöneticileri yürütüyordu. Fidan'ın bu görüşmelere dahil olması ona teşkilat başkanlığının yolunu açtı. on altı Nisan iki bin onda MİT Müsteşar Yardımcısı olarak atandığında bir sonraki müsteşar olacağı zaten belli olmuştu. kırk iki yaşında da MİT Başkanlığı'na atandı ve on üç yıl boyunca bu görevi yürüttü. Dilerseniz on üç yıllık süreçteki bazı önemli gelişmeleri de kısaca özetleyelim. Hakan Fidan uzun görev süresi boyunca on beş Temmuz darbe girişimi başta olmak üzere birçok tartışmalı sürecin içinde yer aldı. Ama kendisine dönük ilk tepki yurt içinden değil, yurt dışından geldi. Dönemin İsrail Başbakanı Ehud Barak, Fidan'ın Türk istihbaratının başına gelmesini kaygı verici bir gelişme olarak nitelendirdi. Böylece dünyada ilk defa bir devlet başka bir devletin istihbarat yönetimine resmi bir açıklamayla tepki göstermiş oldu. Yurt içinde ise iki önemli süreçle karşı karşıya kalınacaktı. Hükümetle Gülen yapılanması arasındaki ilişkilerin bozulmasıyla başlayan gerilim ve Kürt sorununun çözümü için Oslo'daki P K K ile başlatılan müzakere süreci. Gülen yapılanmasıyla başlayan gerilimin ardından iki bin on iki yılında özel yetkili bir savcı Hakan Fidan ve iki MİT yetkilisini Kürdistan Topluluklar Birliği davasında ifade vermeye çağırmış, ancak Fidan ve MİT yetkilileri ifadeye gitmemişlerdi. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan daha sonra yaptığı bir açıklamada Fidan'ın gitmesi durumunda tutuklanacağını ve bunun Gülen yapılanmasının bir komplosu olduğunu kaydetmişti. Hükümet o dönem Oslo müzakerelerinin içeriğinin kamuoyuna yansıması ve MİT'in iki bin on birde başlayan Suriye'deki iç savaşta İslamcı örgütlere silah sağlaması gibi iddiaların basına yansımasından da Gülen yapılanmasını sorumlu tutmuştu. MİT ve Fidan, Suriye'deki iç savaşın özellikle ilk döneminde izlenen politika nedeniyle hem ülke içinde hem de ülke dışında uzun süre tartışılmıştı. Türkiye'nin yakın tarihindeki en büyük krizlerden biri de on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimiydi. Bu süreçte de Hakan Fidan başkanlığındaki MİT'in yaptıkları ve yapmadıkları tartışılacaktı. Geliştirilen kapasitesi ve istihbarat toplama yeteneğine karşın T S K içindeki bir grubun darbe girişiminde bulunacağının önceden öngörülememiş olması hala eleştirilen konulardan biri. Cumhurbaşkanı Erdoğan da El Cezire televizyonunda darbeyi eniştesinden öğrendiğini söylerken istihbarat zaafının da altını çizmişti. Öte yandan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kontrollü darbe girişimi ifadesini kullanarak on beş Temmuz'da yaşananların aslında istihbarat ve hükümet tarafından planlanan bir komplo olduğunu öne sürmüştü. Hükümet ise Kılıçdaroğlu'nu yalancılıkla suçlamıştı. Hakan Fidan darbe girişimini araştırmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyona gitmemiş, bu da muhalefette kendisine karşı eleştirilerin dozunun artmasına neden olmuştu. Fidan dönemini İkiye ayıracak olursak ikinci dönem için Türkiye dışı operasyonların öne çıktığını söyleyebiliriz. Fidan liderliğindeki MİT, insani ve teknolojik istihbarat kapasitesinin artması sayesinde terörle mücadele konusunda yurt içinde olduğu kadar Suriye ve Irak'ta da faaliyetlerini arttırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen hemen tüm yurt dışı gezilerinde ve temaslarında yer alan Fidan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la da yakın çalışarak hem güvenlik hem de dış politika mekanizmalarının parçası oldu. Türkiye'nin yakın bölgesinde başta Libya, Suriye olmak üzere etkisinin artmasında MİT'in artan rolünün önemine dikkat çekiliyor. Bu bölgelerdeki saha faaliyetlerinin yanı sıra MİT, Türkiye'nin ilişkilerinin bozuk olduğu birçok ülkeyle diyaloğun yeniden kurulması sürecinde de rol oynadı. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve İsrail gibi ülkelerle ilişkilerin normalleşmesinin ilk adımı hep istihbarat kurumlarının aracılığıyla yapıldı. Hakan Fidan'ın şahsen içinde olduğu Suriye ile normalleşme süreci de bunlardan biri. Haliyle Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı'nda hızla sonuçlandırmak isteyeceği süreçlerden birinin Suriye ile normalleşme olması sürpriz görülmeyecek. Gözlemcilere göre Fidan'ın A B D ve Batı ile ilişkilerde nasıl bir performans göstereceği ise Türkiye'nin ileriki yıllarda uluslararası ilişkilerinin seyrinin belirlenmesi açısından kritik önemde olacak.